Neredesin kızım? Kızlar, Simay gördünüz mü? Ayıcık, Simay'ı gördün mü? Görmediniz mi? Aa, ama ben onu çok arıyorum, bulamadım. Çok yoruldum ben ya. Sen gördün mü peki? Sen de mi görmedin acaba? Bu kız nerede? Aa, sen gördün mü kurbağa? Sen görmedin mi onu? Aa, kaktüs, bebekler, Barbie, Luna gördünüz mü ne? Simay buranın içinde mi? Bu eve nasıl girdi ki Simay? Aa, Simay senin orada ne işin var kızım? Nasıl çıkabilirsin oradan? Girecek misin içeri bebeğim?
Gideceğim.
Aa, ama girme kızım, çıkaramam seni oradan annem. Orası çok karanlık. Aa!
Annemi kurtar.
Kuzum ben seni nasıl kurtaracağım annem ya? Minnie Mouse bana yardım eder misin? Kızım içeri girdi, onu nasıl çıkarabilirim ki? Ne? Belki seni gösterirsem çıkar mı? Tamam. Simay bak burada kim var? Minnie Mouse burada. Aa, düştüler onlar da. Minnie Mouse. Gördün mü? İşe yaradı planımız.
Hmm.
Al bakalım. Al kızım, bunu oynayabilirsin. Aa, yine içeri girerse nasıl çıkabilir ki? Tekrar mı girecek acaba?
Hayır.
Ne yapmaya çalışıyor bulamadım.
Anne, köpek tuttum.
Efendim. Aa, Betül Ayla'yı ne yaptın öyle? Yüzünü çizmişsin. Evet. Eve bir daha girme kızım. Seni oradan kurtaramam, tamam mı? İyi, çok güzel. Bak şu an oyalanıyor. Evet. Evet. Nasıl çıkaracağım acaba ben ya? Bir daha girerse bir şeyler düşünmem lazım. Aa, Simay.
Ay yapmıyor.
Ne yapmıyor? Ver kızım. Ver anneciğim. Tamam. Tamam.
Al.
Teşekkür ederim kızım. Simay yine giriyor ya, baksana.
Anneni kurtar.
Kurtarayım mı? Aa, bir şeyler bulmam lazım. Çocuklar, ayıcık seni gösterirsen belki çıkabilir. Biraz önce işe yaramıştı planımız. Ha? Kurtaralım mı?
Gördün mü?
Simaycığım bak burada kim var? Ayıcık. Bak kızım. Hadi gel buraya bebeğim. Gel anneciğim gel. Baksana. Evet. Aa, aferin bak yine geldi, gördün mü? Evet, bir daha girmez inşallah. Hadi bakalım. Evet. Ayıcık çok teşekkür ederim sana ya. Çıkaramadım onu ben tek. Baksana nasıl da seviyor ayısını. Aa, evet. Teşekkür ederim ayıcığım. Aa, Simay. Simaycığım. Ayıyı sevdiğin kadar beni de sever misin? Ben de seni çok seviyorum.
Oo, ben de üzülüyorum. Beni de sever misin? Oo, teşekkür ederim ya. Ben de seni çok seviyorum. Beni de sever misin? Oo, beni de sever misin kızım? <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.